Neler söylersiniz?
Evet, ben buradan e, Kahramanmaraş'taki e, tüm hemşehrilerime, özellikle hanım ve genç kardeşlerime e, bir çağrıda bulunayım. E, gelin birlikte yönetelim. E, tüm Türkiye'de olduğu gibi Kahramanmaraş'ta da artık e, bizi e, kadınlar ve gençlerle birlikte oluşturduğumuz bir ekip yönetsin istiyoruz. E, biz kadınlarımıza güveniyoruz, gençlerimize daha çok güveniyoruz. E, onların çok güzel işler yapabileceği konusunda en ufak bir tereddütümüz yok. Sevgili gençler, gelin Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Atatürk'ün partisine, e, ata ocağına, baba ocağına e, buyurun gelin, e, burada siyaset yapalım. Yine hanımlar, e, ki hanımlar çok önemli. E, ben demin toplantıda da ifade ettim. E, evde erkeği bile e, yöneten hanımlar çok rahatlıkla siyasette güzel işlere imza atabilirler. E, örnekleri fazlasıyla var. Yani işte Aydın'da bir Özlem Çerçioğlu e, kaç dönemden beri belediye başkanlığı yapıyor e, ve e, çok güzel işlere imza atıyor. E, yine bu dönem bizim biliyorsunuz Büyükşehir'de e, Zeynep e, Arıkan e, hanımefendi Büyükşehir Belediye Başkanı adayımızdı. Çok nitelikli e, ve gittiği her yerde e, kendini fark ettiren bir aday olarak, aday profili olarak karşımıza çıktı. E, bu sayının artması gerekiyor. Yani daha fazla kadın, daha fazla genç söz sahibi olması gerekiyor. Bunun için de tüm kadınlara ve gençlere, e, baba ocağına, ata ocağına, Atatürk'ün partisine, Cumhuriyet Halk Partisi'ne e, gelin diyorum, e, birlikte siyaset yapalım diyorum.